Sayın Başkanım afiyet olsun diyelim. Ahilik haftası kutlamalarındayız. Ee, maşallah bayağı bereketli bir program oldu herhalde göründüğü kadarıyla. Başkanım e, bir büyük cami etrafıyla alakalı dün bir paylaşım yapıldı ama meydan yeri mi önce olacak yoksa e, büyük cami etrafı mı diye sorsak ne dersiniz?
Vallahi ayıram, ayıramam, ikisi beraber gidecek.
İkisi beraber gidecek. Seçimden sonra önce mi biter?
Önce ikisi de biter inşallah.
Hay maşallah, zaten bir alt geçit üst geçit büyük bir ihtimal.
Evet, orası bir aya kadar trafiğe açacağız.
Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Sanatsal yapıları kalır. Ama trafiğe açacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Bayağı da güzel oldu. Allah kolaylıklar versin diyelim. Sayın Başkanım sizler nasılsınız? Programı bitirdiniz. Pilav dağıtımıyla birlikte esnafımızın ahilik haftasına bakışı nasıldır diye sorsak ne dersiniz?
Gayet iyi. Hiçbir sıkıntımız yok.
Elhamdülillah.
Başta valimiz, milletvekilimiz, belediye başkanımız olmak şartıyla otuz beşinci aylık yarın haftasını kutladık. Allah seneye her bir nasip eylesin.
İnşallah diyelim. Sayın Başkanım üç senedir meydanda yapmıyorsunuz. Bunun sebebi ne diye sorsak?
Havaların şartlarının yağmurlu olacağını düşündüğümüzden dolayı inşallah Covid'den dolayı.
İnşallah düzelir diyelim. İnşallah yaz çabuk gelecek. Temennimiz o. Sayın Vekilim kolay gelsin diyelim.
Selçuk'um, başkanım ayran.
Ahilik haftalık kutlamalarını e, bitirdik sayılır. E, sizlerin düşüncelerini alabilir miyiz? Bir TOKİ ile alakalı geçen bir açıklama yaptınız ama bu Sarıbaba tarafı niye TOKİ olmadı da e, diğer taraflara TOKİ açıklandı diye vatandaşlarımız soruyor ama bu hususta ne dersiniz? Orası sit alanı ilan edildi malum.
Şimdi o Karatekin ve Tuzlu Mahallesi'nde TOKİ'nin yapılacağı yerlerle ilgili ihale süreci. Malum bugün Cumhurbaşkanımızın da yeni bir açıklaması var.
Evet.
O açıklamadan sonra yine tabii yerel yönetimimizle, belediyemizle beraber el birliği içerisinde TOKİ'de bunları takip edeceğiz. Teknik anlamda el vermeyen noktalar var. Vatandaşlarımızın da bu anlamda beklentileri var. Bu beklentilerle ilgili de elimizden gelen neyse vatandaşlarımızla yan yana gelip onların da taleplerini dinleyip yerel yönetimimizle, belediyemizle beraber inşallah bir hale sokacağız. Bugün ahilikle ilgili programımızı gerçekleştirdik. Güzel bir program oldu. Tabii bundan önceki süreçte iki sene gibi bir Covid sürecinde insanlarımızda oluşan bir alışkanlık, programları, festivalleri yapamamamızdan dolayı bir kopma oldu.
Evet.
İnşallah tekrar eski günlerdeki gibi yoğun, katılımın çok coşkulu olduğu bir programı da Allah nasip ederse iki bin yirmi üçte gerçekleştirecek.
Peki Sayın Vekilim sizi bulmuşken soralım. TOKİ niye geç kaldı diye sorsak ne dersiniz? TOKİ'nin geç kalmasındaki sebep ne?
TOKİ'nin geç kalmasıyla ilgili bir sebep yok. TOKİ ile ilgili e, yazışmalar, bunlarla ilgili plan, programların süreci uzun sürdü. Bütün ilçelerimizde de bu anlamda çalışmalar var, il merkezimizde de var. Biz bunların takipçisiydik ve takipçisi olmaya devam ediyoruz.
Malum kira fiyatları bayağı arttı Çankırı'da.
Tabii bu Türkiye genelinde bir sıkıntı ama şükürler olsun bu dönem Üniversitemizle ilgili kayda gelen evlatlarımızın hiçbirisi yurt talepleriyle ilgili açıkta kalmadı. Başvuruların yüzde yüzü kabul edildi ve hatta şunu da söyleyebilirim. Aşağı yukarı devlet yurtlarımızda beş yüze yakın, diğer özel yurtlarda da bine yakın yatak kapasitemiz mevcut. Gelen öğrencileri karşılayacağımız, ağırlayacağımız alanlarımız elhamdülillah mevcut.
İnşallah diyeyim. Kolay gelsin, afiyet olsun. Başkanım, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Pilav yiyin.
Yiyeceğiz başkanım inşallah. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.